Biberiye çayı ne işe yarar ve faydaları nelerdir? Biberiye çayı yapıldığı biberiye bitkisinden aldığı güç sayesinde tam bir vitamin ve mineral deposudur. İçinde B1, B6, B12 gibi B grubu vitaminleri başta olmak üzere C, D, E ve K vitaminleri bulunur. Bunun yanında demir, kalsiyum ve fosfor mineralleri bakımından da en zengin içecekler arasında yer almaktadır. Biberiye çayının en etkili olduğu konulardan biri de hafızadır. Kendisi hafızayı güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda konsantrasyonun da artmasına yardımcı oluyor. Üstelik bu özelliğini sadece kokusuyla bile yapabiliyor. Beynin sağlıklı çalışmasına destek olduğundan baş ağrılarına da iyi geldiği bilinir. Bu etkisinden faydalanmak için demlenen biberiye çayının buharının soluması tavsiye edilir. Antiseptik özellikler gösterdiğinden ağız içinde boğazda oluşan yaraların, tahrişlerin de hızlı geçmesini sağlar. Sindirim sisteminin de sağlıklı bir şekilde çalışmasına destek olan bu çay hazımsızlık, mide ağrısı gibi sorunların da önüne geçmektedir. Yine antioksidan etkisi sayesinde kan dolaşımını hızlandırır. Bu da kış günlerinde içinizin daha sıcak olmasını sağlayacaktır. Faydalı, düşük kalori ve sindirim ve boşaltım sistemlerini olumlu yönde etkileyen bir içecek olduğundan zayıflamaya da yardımcı olmaktadır.